Sanal Gerçeklik kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şu kedi, kedi olalı bir fare tutalım ya. <laughs> Şu kediyi bir bitiremedik arkadaşlar. Kedi oyununa devam edelim. Videolarımı izleyin. Arkada dolu videom var. Hepsini sizin için çektim. Kanalıma gelirseniz sevinirim kardeş. Hepinizi seviyorum. Kedidir o kedi. Başlıyoruz. Merhaba Sanal Gerçeklik kanalı. Gene kedi oyunu ile birlikteyiz ve anneannemiz. Anneanne selamlar olsun sana. Oyuna devam edelim. Önceki bölümleri izleyin arkadaşlar. Hepsinde teker teker görevleri yapıyoruz. Bunda da görevlere devam ediyoruz. Hepsini bu oyunu bitireceğiz. Bu oyunun içinden bir geçelim. Ondan sonra da zaten başka oyunlara devam edeceğiz. Önceki videolarımı izleyin. Kanalıma abone olun. Sizleri seviyorum. Başlıyoruz çocuklar. Opa. Evet. Önce bir anneanne bir dalalım biraz. <laughs> Anneanne. Ya seni çok özledim ben. Ne zamandır görüşemiyoruz ya. Bak kafa atayım. Hop.
Ага.
Al, al. Anneanne hiç o kadar özledim ki seni. Çok zaman oldu. Ah benim anneannem. Canım anneannem. Gırtlağına sokacağım anneanne. <laughs> Gözlükler. Vay be. Vay anneanne ya. Şurada bir görevimize bakalım. Burada 3 tane koltuğu çırmıkla diyor. 10 tane vazo kır diyor. Ondan sonra bütün kakaları fırlat at dışarı diyor. Bir atalım bakalım. Bu evden kovulmak için bu anneanneden abi çıldırtmamız gerekiyor bu anneanneyi. Yoksa biz buradan çıkamayacağız. Dediğim gibi yan tarafta çok güzel yerler varmış. Buradan çıkıp oradaki bölümleri de bitirelim. Teker teker. Evet, gördüğünüz üzere anneannenin ağzına şimdi ne yapacağız?
Поносил.
Git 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 git. Git, vuramazsın ki bana, vuramazsın ki. Nereye vuruyorsun anneanne? Git başımdan. Git. Senden yer miyim ben onu ya?
Затраскин.
Ne olur git başımdan ya. Git, görev yapacağım ben. Vallahi geliyor.
Затраскин.
Gel lan gel gel. Hadi 1, 2. Oo, ne oldu? Ne oldu? Sokarım kafayı, uçarım vallahi sana. Öyle bir uçarım ki anneannem anneanne demem. Kıçını çırmıklarım. <clears throat> Aa. <clears throat> Neyse. Öteki göreve hemen bakalım. Çırmıklama olayına geçelim. Gene geliyor arkadaş. Ne olur git başımdan ya. Oğlum git başımdan. Al. Kafayı sokarım. Şöyle. Tamam. Bir görevi daha halledelim şurada. Evet. Ne oldu? Olmadı mı? Olmadı. Niye olmadı? Niye olmadı? Acaba bu tarafa mı çırmıklamamız gerekiyor?
Поносил.
Bak git. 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 Allah'ım ya Rabbim.
Затраскин.
Görevler biraz uzun sürüyor. Evet, koltuğumuz burada. Yalnız burası da tam çırmıha müsait ha. Şurası, tam burası. Sanki burasıymış gibi geliyor bana.
At bizi evden, at bizi evden, at bizi evden anneanne. At bizi evden, at bizi evden, at bizi evden anneanne. <laughs> Burası da değil lan. <laughs> Nereye çırmıklayacağım ben? At bizi evden anneanne. Aha yaptım. Tamam süper. Süper süper süper. Şimdi öteki görevimize geçiyoruz ve 10 tane vazo kır. Kıralım vazoları. Anneanne nasıl kıracağım ben bu vazoyu? Arkadan mı ittireceğiz lan? <clears throat> Git başımdan. Kırıldı mı? Kırılmadı. Aha kırdım vallahi kırdım. Evet demek ki böyleymiş. Evet şurada da bir tane var. Buraya çıkışımız, yolumuz açık olsun. Çıkabilirsek. Ah. Ah. Gel buraya. Ah. Evet güzel. İkinci vazo tamam mı? Süper. Şimdi öteki vazo, burada vazo var mı? Vazo var mı? Burada vazo yok. O ne? Tamam. Aşağı inelim. Vazolara devam. Ya bir müzik açalım arkadaş. Anneanne geliyorum ya. Şurada aç müzik anneanne ya. Ha vallahi ya. Ha şöyle. Çok gülme, çok gülme. Kafana fırlatırım. Geliyor mu? Vallahi geliyor. Gelsene. Gelsene hadi gelsene. Artistlik yapma lan. Uçarım vallahi. Çık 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 çık. Tamam şu vazoyu da hemen kıralım. Bu yaramaz olduğumuz için. Aha geliyor. Vallahi geliyor. Kaç. Kaç, bir yere çıkmamız lazım bunun bizi vurmaması için. Nereye çıkacağız? Geliyor. Kaç abi kaç. Anneanne git başımdan. <laughs> Vurma bana. Vurma bana. Çatlak. <laughs> Ne oldu? Ha? Dinozorla yapıştırdım seni yere. Aa. Sana masaj yapalım. Dur dur. Dur dur, Shakira masajı. Tamam. Güzel. Masaja devam ediyoruz. Seansımız 10 lira. <laughs> Ayak masajlarına devam. Aa bana geliyor lan. Gel lan buraya. Neyse. <clears throat> Kaç tane olmuş? 4 tane olmuş. Daha bayağı var ya. Bayağı var da vazo nerede abi? Vazo, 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 vazo. Ha her yer vazo zaten. İyi şanslıyız. Önceki bölümde şu kedi oyununu yapmaya çalıştık. Kedi diyorum, fare oyunu o kadar zordu ki ya. Gelme. Git başımdan. Allah! Oh! Oh! Vurdu vallahi vurdu ya.
You've got to for me.
Vurma. Al sana lan. <laughs> Ne oldu anneanne? Oo, bom. <laughs> Evlere tekrar devam ediyoruz. Burada şunun alttakini yapalım. Robotu sev diyor. Seveceğiz. Canım beni. Oy oy oy.
Panacio.
Oy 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 oy. Yaptık mı görevi? Yapamadık. Git lan.
Panacio.
Git başımdan. Ben robot sevmem lazım görevi yapmak için. Nasıl seveceğim lan bunu? Robotu sev diyor da. Ha tamam. Tamam, süper oldu. Şimdi bir tane çiçeği başka vazonun içine koy diyor. Nasıl koyacağız onu? Şu çiçeği herhalde. Şuradaki çiçeği alalım. Al. Yürü. Bu biraz şey. Aha gidiyor, tamam. Süper. Git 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 git. Alamadım lan. Tamam, olacak olacak. Oo, yaptım. Süper. Şimdi balığı bul, şeye koy diyor. Balık şu yukarıdaydı ha. Balığı bul, akvaryumun içine koy. İşimiz zor. Hem de çok zor. Vallahi çok zor işimiz. Balığı en son ben orada görmüştüm de. Hala oradaysa eğer. Hop. Oh. Oh. Ha. Ha, balık orada bak, gördüğünüz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hoppa. Evet arkadaşlar, hepinizi kanalıma bekliyorum. Oyunlara devam ediyoruz. Arkada çekeceğim heyecanlı, korku, efsane oyunlar var. Bunu nasıl götüreceğiz la biz oraya? Ha, ağzıma alırım. Hiç aklıma gelmiyor balık ağzıma almak. Hiç. Şuradan yukarı çıkalım. Ah, tamam. Şimdi buradan şöyle. Çeksene. Çıksana. Devam, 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 devam. Hiç durmadan devam. Görevlere devam. Görev yapıyoruz. Şuradan yukarı çıkalım. Yalnız şu vazo git aşağı. Git, git. Bir dakika. Bir dakika. Buraya da çıkalım. Buraya nasıl gideceğim lan ben? Hop. Oh. Aa.
Panacio.
Aa, anneanne.
Me.
<clears throat> Anneanne. Tamam şöyle. Heh. Tamam. Buradan şimdi buradan buraya bir uçalım mı? Hop uçtum. Oo, efsane uçuyorum ha. Vazolar gidin başımdan. Anneanne, bu evi senin başına yıkmazsam benim adım. Gel.
Panacio.
Bir dakika çekil.
Me.
Hop. Tamam. Şöyle bir saniye. Burası biraz şey. Hop böyle hop sakin. Tamam süper. Evet ve görevin ötekisini tamamlıyoruz. Haha.
Burada robotu yatağına götür diyor ama robotun yatağı neresi? Ha? Ha, kendi yatağımıza götüreceğiz herhalde. Robot nerede ki? Evet. Robot! Daha demin seni pataklıyorduk robot, şimdi neredesin? Robotu bulmam lazım. Hani robot? Ha bak orada. Geliyorum. Gel. Ağzımla tutamıyor mu bunu? Robot. Evet. Şöyle biraz hızlı fırlatamıyoruz mu? Tamam tamam oluyor. Bozulma ha. Tamam süper. Öteki göreve bakalım hemen direkt. Burada balıkları besle diyor ama balık yemi nerede? Hop. Uç. İn, ay. Tamam ha, süper. Çekil be. Çekil. Tamam süper. Evet. Şunu.
You're going to for me.
Merhaba. Çekil la. O çok gitme. Çok gitme. Çok gitme. Düşme düşme düşme. Ha, süper. Tamam. Balıkları besle. Hop. Yavaşça. Balıkları besliyoruz. Oh be. Süper. Bu da bitti arkadaşlar. Yoruldum ya. Ne görevimiz kaldı? Atlayayım mı lan suya? Atlayayım mı? Ben de geleyim mi lan? Bir sonraki görev bardağın içine soğuk su koy diyor buzdolabından da. Bardak nerede? Bir. Şimdi burada bardağı bulursak biz bardağı nasıl götüreceğiz? 2. Buzdolabından soğuk suyu nasıl alacağız? 3. Hiçbir bilgimiz olmadan bir şeyler yapmaya çalışacağız ya. Bardak. Önce bir bardağı bulalım. Burada kadehler var ama bunlar mı? Ya buraya ben niye çıkamıyorum? A bardak orada abi. Al. Aha bardak orada da. İçinde biber var lan bunun. Yiyeyim mi lan biber, ne olacak? <laughs> Çıkar şunu. Biz aşağı inelim. Yürü. Şurada buzdolabı var, buzdolabı. Buzdolabından su almamız gerekiyor soğuk. Al. Anneanne geliyor herhalde ha. Tamam doldurdum. Süper. 10 numara. Bunu da yaptık.
Buradan sonraki görevi öteki bölüme bırakalım arkadaşlar. Akvaryumdan balık yakala diyor. Ondan sonra görevleri komple devam edeceğiz. Bir dakika boyunca şu anneanneyle biraz uğraşalım. Ya gerçi şöyle bir gidelim. Müziğimiz hazır. Anneanneyle şov yapalım biraz. Oyunumuzun bu bölümünü, görevleri elimizi şöyle koyalım. Oyunumuzun bu bölümünü böyle kapatalım. 3-5 görev yaptık gene. Görevlere devam edeceğiz. Anneanne gel ya, iki muhabbet yapak ya. Hadi anneanne. Gel gel. Üstüme oturma da. Lan. Uyuyor mu lan? Az bir dakika. Günaydın. Merhaba. Anneanne. Canım benim. Oy. Oy. Oy yerim seni yerim. Anneannem benim. Sen olmasan ben ne yaparım anneanne? Ağzına sokarım. Ah! Ah, ah. Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Kızdın mı dişlerini çıkarınca? Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Görevlere devam edeceğiz. Şu oyunu bitirelim. Öteki eve girelim. Bitirelim şu oyunu. Öteki eve girelim. Bitirelim şu oyunu. Öteki eve girelim. Devam edeceğiz. Görevleri yapıyoruz. Görevleri yapıyoruz. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.